R1 R1 bak şu şuna basacağım.
Çık, çık yapabilirsin. Aç kapıyı ve çık. Yapabilirsin. Çık.
Hadi Tuncer.
Aç kapıyı çık. Çık aç kapıyı.
Hadi Tuncer.
Çık. Koş.
Tuncer koş.
Koş.
Aa! Hayır! Hayır! Ananı!
Abi benim tepkimi çek.
Um, evet, evet. Merhabalar. Tunca ne oynuyorsun?
FNAF.
FNAF kaç? Security Breach değil mi? Tamam. Nasıl gidiyor?
Bok gibi. Ananı!
Oğlum. Bak, bak masaya bak, bak mas- masada Freddy kafası var ya bak dümdüz git aynen dümdüz git.
Daha security bridge açmadım.
Onu al. Bak aynen aynen.
Kareye bas. Kare.
Kareye basacaksın.
Aldım.
Tamam güzel. Şimdi sana gelecekler kendini kurtarman gerekiyor. Kapıları kapa. Ya yaparsın.
Nasıl kapatacağım?
Bak şeye basarak. Ya
Ananı! Neye basacağım?
ya şey şey iler, ilerle tuş çıkıyor. Düğmeye doğru git tuş çıkıyor. Oğlum niye çıkmıyor? Ha. Oğlum niye dışı çiz- geri gir geri odaya geri gir odaya geri gir tehlikeli.
Üçgene as üçgene.
Hayır basma. Aha.
Anneanne! Anneanne! Anne! Anne! Anne!